Merhaba arkadaşlar.
Bugün ee, hiç yapmadığımız bir şey My Name is Freddy oynayacağız.
Editini yapmıştık.
Ee, evet.
Facecam'i açalım mı? Yüzün gözüküyor. Açalım mı?
Açalım.
Olur. Şu anda dışarıdayız arkadaşlar. Ama yine de açıyorum.
Buyurun.
Evet, bakın kameramız yukarıdan çıktı ve açıldı.
Evet arkadaşlar, bugün FNAF dört oynayacağız.
Evet.
Uygulamamızı.
Burada videoyu da şuradan durduruyorsun bak. Ve facecam'i şuraya al bak.
Evet arkadaşlar.
Şuradan da bir
Evet arkadaşlar, sıkıcı bir şey olursa e,
biz keseceğiz.
böyle dört oynayacağız. Gördüğünüz gibi.
Evet, ikimiz de kameramızı çıkardığımıza göre artık başlayabiliriz. Senin telefonun kamerası da oradan çıkıyorsa. Öz çekim kamerası yok mu senin?
Evet arkadaşlar, birinci geceden başlıyoruz.
Dinliyoruz. Hiç kimse yok, tamam. Arkadaşlar burada rekorumuz ne biliyor musunuz? Rekorumuz ikinci gece arkadaşlar. Değil mi?
Ee,
Rekorumuz ikinci gece.
e, nereye gideyim kanka?
Arkana bir baksan. Şu gerizekalı var. Arkadaşlar burada arkanızda böyle küçük Freddy'ler çıkınca ışık tutuyor.
Arada sırada bizi görmeyebilirsiniz çünkü benim elim kameraya değiyor.
Evet. Foxy Cole'a gidiyoruz. Aslında telefon ters çevirsen gider ama neyse. Ama oraya da bu sefer gene şey basar. Telefonu düz tutmak gerekir. Heh, böyle daha kötü sanki.
Evet, şöyle daha.
Yani şöyle daha güzel. Arkadaşlar başınız döndü, ben de biliyorum.
Hemen bakın. Burada Eymen Baba.
Evet. Benim de kanalım var.
Ona da abone olmayı unutmayın.
Eymen Defne. Aşağı linkini bırakırız. Açıklamada linki var benim kanalımda.
Evet arkadaşlar, bu arada size bana e, Freddy oyunu öneriniz. Öneriyorum.
Güzel bir oyun ama maalesef <laughs>
Biraz ağzınıza sıçtırıyor.
ve e, yeni FNAF oyunlarını Dalko ve arkadaşı yapacak. Bir de bazıları fan game çıkartacak. Neden biliyor musunuz? Scott emekli oldu.
Evet arkadaşlar, Scott emekli oldu, biz çok üzüldük.
Hatta editini bile yaptık.
Evet.
Burada arkadaşlar benim kanalımın linki açıklamada, açıklama kısmında bulunuyor.
Salaklara da bakarım arkamızda falan.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Bir kapak çektim kendime.
Şimdi bize mi?
Evet. Şu Muhammed'in şey ablası var ya, kapak çekti.
Evet arkadaşlar, şu video gidelim mi kanka yanlarına?
Video çekiyoruz ya.
Salaklar bir gitsin ya. Evet arkadaşlar, saat üç. Peki pardon. Oğlum çok korkuyorum.
Arkadaşlar burada FNAF dört arayın bence ikinci olabilir. Kanka bir yerden gülme sesi geldi.
Çık adam.
Arkanı dön kanka. Hemen arkana bak. Ee, yok. O zaman Pirate Cove'dan geliyor.
Evet arkadaşlar, bu arada şunu da göstereyim.
<laughs> Pirate Cove'a git. Hemen Pirate Cove'a git.
Niye?
Aa, Pirate az önce gülme sesi gördüm.
Dolaba
Pirate Cove işte. Oh. Nereden geliyor? Ona bak.
Vallahi çok korkuyorum.
Ortada da değilse. Işık.
Oha! Arka. Siktir edin.
Heh, orada bir şey. Orada.
Orada da zaten bir şey çıkmayacak.
Ya birinci gece olduğu için Foxy bize çok saldırmayacak.
Evet arkadaşlar, şu anda biraz
Çekirge sesleri, dikkatimizi dağıtıyorsunuz. Oğlum şurada çekirge var.
ödüm patladı. Evet arkadaşlar, saat dört. İleri göreyim mi arkadaşlar?
Arkana bak.
Şu salaklar, oha birikmişler. Bunlar sabah zaten bunlar böyle.
Baba yanlış çağırdı. Bir ses duydum.
Dikkat edilmemiz lazım burada.
Pirate Cove'a hiç bakmamıza gerek yok. Foxy. Mutfaktan sesler geliyor.
Mutfak.
Biri mutfakta bak, tabak çanak sesi geliyor.
Ne yapıyor mutfakta?
Galiba çıkar çanta. Galiba çıkar.
Pasta
Arkana bak.
Çekin. Şimdi ee, arkadaşlar ne yapsak ne yapsak nereye gitsek? Bugün Eymen'i görmüyoruz.
Mutfağın olduğu tarafa.
Bakacağız. Mutfağın şu taraf.
Mutfağın olduğu taraf nereydi ki? Ha, bu taraf.
Evet.
Geldi, öldüm, öldüm, öldüm.
Ne oldu?
Öldüm, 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 öldüm.
Neden? Arkana bak. Ne oldu?
Arkadaşlar iyi izleyin. Bakın taktik şu. Orta.
Ortaya birinci gece bakmanıza gerek yok.
bir, iki, üç.
Ortaya birinci gece.
bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkaya çok bakmayın.
İyi izleyin. Sıçtık.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak.
O- Oradan bir.
Arkaya bak, arkadan ses geliyor. Freddy'den jumpscare yersen benden değil ha.
Gördünüz mü? İşte bu.
Yes, az daha Freddy'den jumpscare yiyecektik ama saat
Altı.
Arkadaşlar bir Markiplier diye bir şey var. Jumpscare tam Freddy'den jumpscare yiyecek, saat altı oluyor. Biz de yapmayalım mı?
Aynen.
Sesi biraz kıs kanka, sesimiz duyuyor.
Kapı açık.
Kapı açık.
Nereye gidelim? Bak Fox. Evet arkadaşlar size Foxy'yi göstereyim.
Televizyona bakalım.
Bizi öldürüyor.
Ananı. Abimiz. Biz Evan'ız, o da Mike galiba.
Hatta bizi seksen üçüncü sırada Freddy'ye şey yememişiz.
Evet ama bilerek değil, şaka olsun diye yapmıştı. Gözyaşlarımız Spring kilitlerini aktive etti.
Bakın.
Ya Apple Trap. Ortaya gelmesini sağlıyor.
Ben tabii ki de hep içi aç.
Hayır.
Niye?
Sürekli ışığı açık bırakırsan jumpscare yersin.
Ben bir kere denemiştim. Şunu.
Bekliyoruz o zaman. Jumpscare yersin. Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Bu kimdi o?
Plushtrap. Namı diğer Endo. Arkadaşlar burada Puppet'ın gerçek adı Binci. Bakın Puppet'ın gerçek adını aç.
Pipet.
Puppet'ın gerçek adını açıklıyorum. Pipet.
Evet arkadaşlar ben Puppet'a Naruto bildiğim için Kakashi diyorum. Çok, çünkü çok havalı.
Ben Puppet'a şey diyorum, Pipet. Puppet'ı getirelim, onunla kola içeriz.
Aynen. Ama en güçlü karakteri. Şimdi nasıl gideceğim? İşte tüm oyuncakları senin üstüne dök. Evet arkadaşlar yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi
Flashtrap'ten jumpscare yiyebiliriz ama yemeyebiliriz. Bence X'in üzerine gelmesi gerekiyordu galiba.
Evet. X'in üzerine gelince bize jumpscare. Son beş saniye kala kapatacağım.
Ama ışıktan hoşlanmadığı için kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat.
Aa!
Too bad. Çok kötü.
Evet arkadaşlar.
Ölmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, video bu kadar. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten de benim kanalıma gidebilirsiniz. Yorumlarda ve açıklamada da var. Benim kanala da abone olun he.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.